Arkadaşlar merhaba. Bu devremizde uygulamalı olarak flyback dönüştürücünün nasıl çalıştığını ve flyback dönüştürücünün şematik tasarımını göstereceğiz. Burada temel olarak bir tane D C D C dönüştürücümüz var. üç fazdan besleniyor. sekiz kilowattlık bir dönüştürücü. Burada dönüştürücümüzün trafosu var. Burada ise şok bobini var. İçinde demir, demir, demir nüveli bir bobinimiz var. Tabii bunlarla şu anda işimiz yok. Flyback devresinin çalışmasını anlatacağız. Flyback devresini şurada kurduk. Üzerinde bazı modifikasyonlar yapmak zorunda kaldık. E, laboratuvar prototipi olduğu için. Burada MOSFET'im, MOSFET'imiz var arkadaşlar. Flyback MOSFET'i. üç fazdan besleniyor. E, ve artı on beş eksi yirmi dört volt çıkış üretecek. E, yük olarak da şu anda burada gördüğünüz e, fanımızı yük olarak da bağladık. Şimdi önce devre şemasından geçip sonra devre şemasını anlatıp daha sonra da güç kart uygulamamıza geçeceğiz. Şimdi burada devre şemamıza bakarsanız arkadaşlar, burada temel flyback dönüştürücünün topolojisi var. U C otuz sekiz kırk beş kullandık kontrolde. Devremiz ilk başta bir başlatma devresi var devremizde. Onu burada çizmedim. Flyback dönüştürücümüz ne yapıyoruz? Burada sens akımı var. Akımı ölçüyoruz. Akım modlu kontrol olduğu için. Burada bir hafif bir filtre var arkadaşlar. Akımın tepe değeriyle referans akımı karşılaştırarak kontrolümüzü sağlıyor olacağız. Şimdi çıkışımızdaki fan burada. Çıkış gerilimi on beş volta set ediliyor. Çıkış to-, geriliminin toprağa G N D'si burası. on beş volt olarak yazdığımız yerde burası. Şimdi arkadaşlar on beş volttan e, çıkış gerilimini ölçüyoruz. Ne yaptık? Zener, zener diyotlar üzerinden bu gerilimi okuyoruz. E, sekiz nokta iki volt, beş nokta bir volt zener kullandık. on üç nokta üç volt yapıyor. bir buçuk volt civarında da optocoupler'ın forward gerilimi var. E, onun üzerine geri besleme akımı da biraz direnç üzerinde de bir gerilim düşümü oluşuyor. Çıkış gerilimi on beş volt civarında oluşuyor. Optocoupler'dan e, akım geçtiğinde akım, e, dönüşüm oranı ile orantılı olarak optocoupler'ın transistöründen bir akım geçecek. Şimdi U C otuz sekiz kırk beşin iç yapısını buraya çizdim arkadaşlar. Kontrol daha anlaşılır olması için. E, kendi içerisinde iki buçuk volt referans gerilimini içerideki op-amp'ın artı ucuna uygulanıyor. Burada iki buçuk volt var ise e, op-amp olarak çalıştığı için iki nolu uçta da entegrenin, yani şu ucunda da iki buçuk voltluk bir gerilim var. Şimdi çıkış gerilimi yükseldiği zaman optocoupler'ın diyodundan bir akım geçecek, transistörden bir akım geçecek. Bakın buranın gerilimi her zaman iki buçuk volt. Dolayısıyla buradan aşağıya doğru iki buçuk miliamper bir akım ge-, geçiyor sürekli. Şimdi, e, diyottan akım geçti, transistörden akım geçti. Örneğin yukarıdan aşağıya üç miliamper akım geçti. Yani çıkış gerilimi örneğin on altı volt oldu. E, çıkış gerilimi arttı. Transistörden yüksek bir akım geçecek. E, bu akım arkadaşlar, bakın buradan geçen akım sabit olduğu için bu yönde e, şimdi aşağıya doğru iki buçuk miliamper geçiyor. Buraya doğru sıfır virgül beş miliamper bir akım geçişi olacak. Bu akım arkadaşlar artı eksi e, buradaki P I denetleyici üzerinde, yani R C üzerinde bir gerilim düşümü oluşturacak. Bu kondansatörü bu yönde şarj edecek. E, daha sonra bu sebepten dolayı da çıkış gerilimi düşecek. E, belli bir kontrol gerilimini bu şekilde üretiyoruz. Hata gerilimini daha sonra entegrenin içerisinde iki tane diyot var. İki tane diyot gerilim düşümü var ve kendisi üçe bölüyor ve referans akımı oluşturmuş oluyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi referans akım entegrenin içerisinden üst tepe değeri limitli bir volt ile sınırlamış. Entegrenin içerisinde bir volt zener diyot olarak bunu göstermiş. Şimdi şu referans akımımız arkadaşlar, I R F referans akımımız oluştu. Entegrenin içerisinde bir tane flip flop'umuz var. Flip flop'umuzun çıkışı çok temel olarak çıkış e, sürme sinyallerini oluşturuyor. Bir clock sinyalimiz var. Clock sinyalimiz şu anda yüz kilohertz. E, clock sinyali high olduğunda flip flop set oluyor ve e, gate drive çıkışı aktif oluyor. Ve gördüğünüz gibi akım artmaya başlıyor. E, primer akımı ve buradaki ölçülen akım. Akım tepe değerine ulaştığı anda e, buradaki komparatörün bakın e, ölçülen akım artıya girmiş. E, pardon, referans akım artıya girmiş. Ölçülen akım eksiye girmiş. Akım kon-, e, kontrol değerine ulaştığı zaman iSense, e, bunu sanıyorum yanlış girmişiz. Bakalım. Evet, şurası eksi olacak arkadaşlar. Şurası artı olacak. Yani ölçülen gerilim referans, referans değerden referans değere ulaştığı anda çıkış high oluyor ve flip flop set oluyor. Dolayısıyla sürme sinyali kesiliyor ve gördüğünüz gibi e, anahtar akımı sıfıra düşüyor. Temel olarak kontrol mantığı bu şekilde. Şimdi bunun anlattığım noktalardan e, uygulamalı olarak örnek alacağız. Ölçüm alacağız ve size devrenin çalışmasını göstereceğiz. Prizi takalım Mehmet. Faz faz arasına takalım. L bir, L iki ya da fark etmez. Evet, enerjimizi verdik. Şimdi öncelikle arkadaşlar ne demiştik? Mesela e, otuz sekiz kırk beşin şu artı ucu. Ben bakacağım. iki buçuk volt olacak. Eksi uçta, yani iki nolu uçta da iki buçuk volt var demiştik. Hatta direkt iki nolu uca bir bakalım öncelikle.
Evet, şurası iki buçuk volt. Bir saniye. Evet arkadaşlar, osiloskopa bakalım. Osiloskopta gördüğünüz gibi opamp'ımızın eksi ucunu ölçüyorum şu anda. Artı uç eksi ucu eşit iki buçuk volt. Tamamdır. Şimdi e, kontrol gerilimine, yani entegremizin şuraya gösterirsek bir nolu ucunu ölçeceğiz. Bir nolu ucu ölçerken e, şebeke frekansında ölçerseniz e, kontrol çevriminizin sağlıklı çalışıp çalışmadığını görürsünüz. Genelde düz bir çizgi olması lazım. Şimdi bir nolu ucu ölçeceğim. Osiloskopu iki milisaniye olarak, beş milisaniye olarak ayarladım. Bir nolu ucu şu anda arıyorum bu taraftan. R otuzun diğer bacağı. Yani şurası. Evet. Osiloskopumuzu gösterelim. bir buçuk, evet, bir nolu bacakta arkadaşlar bir buçuk volt bir gerilim var. Şimdi bu gerilimde iki tane diyot gerilim düşümü olacak. Daha sonra da üçe bölünecek. Yani netice olarak şöyle yapalım. Pardon. E, iki yüz mil, netice olarak beş yüz milivoltun altında bir gerilim olacak. E, şimdi gelelim tekrardan buraya. Şu anda burada bir buçuk voltluk bir gerilim var. Diyot gerilim düşümü olacak ve üçe bölünecek. Şu anda da e, burada entegrenin içerisinde olduğu için burayı ölçemiyorum ama beş yüz milivoltun altında, örneğin üç yüz milivolt gibi. Çünkü şu diyotların gerilim düşümünü yazmamış. Yazdıysa da hatırlamıyorum. İşte üç yüz milivolt gibi bir gerilim referans akımı ifade ediyor. Daha sonra şimdi e, ölçülen akıma bakacağım arkadaşlar. Şuraya bakacağım öncelikle. Daha sonra da onun e, filtre haline bakacağım. Unutmayın, referansımız üç yüz milivolt gibi bir değer bekliyoruz. Akımın tepe değeri olarak. Şu anda sens gerilimine bir bakayım. Tekrardan kartımızı gösterelim. Şurası arkadaşlar. Evet, osiloskopumuza bakalım. Anahtarlama frekansında bakıyorum. Bakın burası ölçülen akım arkadaşlar ama e, filtreli olmadığı için Şu ilk pikler MOSFET'in drain source e, parazitik kapasitesinin deşarjı. Bunları tabii ki entegre içerisinde bir ölü zaman, yani blank zamanı var. O bunları görmüyor. Daha sonra referans değeri ulaştığı zaman sinyali kesiyor. Bu filtresiz olan hali. Tekrardan şemaya gelelim. Yani buradaki gerilimi şu anda ölçtük. Şimdi ise bu filtreledikten sonra asıl entegrenin input'una gelen gerilimi, yani I sense'i buradan ölçeceğiz. Bakalım filtre edilmiş hali şurası olmalıydı. Heh. Filtre edilmiş hali ise arkadaşlar bakın burada şöyle baktığım zaman biz işte dört yüz milivolt, üç yüz milivolt civarı demiştik ama dört yüz milivolt civarında oluşuyor. Şöyle bir durduralım. Şimdi gördüğünüz gibi ilk başta bir pik var. Bu pikin sebebi drain source geriliminin kapasitesinin MOSFET üzerinden deşarjı. Bunu entegre görmüyor. Çünkü belli bir süre karşılaştırmayı kapatıyor ilk anda. Daha sonra akım burada dört yüz, yani yaklaşık beş yüz milivolta ulaştığı zaman kontrolcü kontrolü kapatıyor. Yani komparatör çıkışı. Şuraya gelelim. Komparatör çıkışı high olup flip flop çıkışı reset oluyor ve entegrenin e, gate drive çıkışı low oluyor. Şimdi entegrenin e, kapı sinyaline de bakalım. Ürettiği kapı sinyaline. Osiloskopumuzu beş volta alıyoruz. Evet arkadaşlar, entegrenin ilk ürettiği kapı gerilimi böyle. Şu anda yük hafif ve üç fazdan beslediğimiz için çok kısa gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar şurayı gösterelim. Sürme direncinden önceki e, önceki şu noktayı şu anda ölçüp şimdi direkt MOSFET'in gerilimini ölçeceğim. MOSFET'e gelelim. MOSFET'in gate'inde de gördüğünüz gibi küçük e, darbeler var. Gerilimi düşürürsek süresi uzayacaktır. Şimdi drain source gerilimine bakalım. Drain source gerilimi için arkadaşlar on x kademesini alıyorum. Yani osiloskopta göreceğiniz on volt gerçekte yüz volt olacak. Bu da drain source gerilimi arkadaşlar. Bunu da durduralım şöyle. Şöyle yakalayalım. Gördüğünüz gibi D C M modda çalışıyor. Genellikle D C M zaten çalışır. Kapatabiliriz cihazımızı. Flyback'leri D C M modda, kesintili modda çalıştırıyoruz.
Genellikle. Şimdi e, burada ana sürme sinyali uygulanmış. MOSFET iletimde daha sonra e, sürme sinyali kesildiği zaman MOSFET kesime gidiyor. Kaçak endüktans enerjisini karşı taraftaki snubber'a aktar, aktaracak ama e, şu anda güç düşük olduğu için ve giriş gerilimi de düşük olduğu için aslında snubber devreye girmemiş arkadaşlar. Kaçak e, kendi e, kaçağımız az olduğu için girseydi çünkü burası düz olurdu. E, girmemiş. E, daha sonra şu anda tabii ki düşük güçle çalışıyoruz ve giriş gerilimimiz de düşük. Sonrasında kaçak resetlendikten sonra e, MOSFET'in şuraya gelelim. Çıkış diyodumuz iletimde. Çıkış diyodumuz iletimde olduğu için burada bir e, eksi artı şekilde bir yansıyan gerilimimiz var. E, giriş gerilimi artı yansıyan gerilimi civarında bir salınım göreceğiz. Salınımın sebebi buradaki MOSFET'in parasitik kondansatörü ile buradaki kaçak endüktans L K diyelim ona. L K arasında, yani C, burana C S diyelim. C S ile L K arasında şebeke gerilimi artı yansıyan gerilim hizasında bir e, salınım göreceğiz. O salınım bu. Daha sonra e, D C M modda olduğu için buraya gelelim. Sekonderimiz resetleniyor. Diyot kesime gidiyor. Diyot kesime gittikten sonra artık salınım, salınım C S ile L K artı L M. Bu trafo olduğu için arkadaşlar şurada mıknatıslanma endüktansımız var. Yani primer endüktans ile toplam endüktans ile C S arasında bir salınım olacak. Ve bu salınımda C S kapasitesi ilk başta yukarı, C S az önce yüksek bir gerilimle doluydu. Burada daha düşük bir gerilim var. C S kapasitesi, kapasitesi şöyle bir akım geçirecek ve deşarj olacak. Daha sonra tekrardan D C baradan tekrardan böyle gelip şarj olacak. L M üzerinden. Dolayısıyla daha düşük bir frekans üzerinden, e, frekanslı bir salınım bekliyoruz. Çünkü L M'nin değeri yüksek olduğu için frekans düşük. Onu da gösterelim. Bakın daha sonra e, sekonder resetlendikten sonra L M ile C S arasında bir rezonans oluşmuş ve rezonans e, giriş gerilimi, yani şunun ortalaması giriş gerilimidir. Çünkü e, gerilim kaynağı az önce gerilim kaynağı olarak primer gerilimi artı giriş gerilimi vardı. Şu anda sadece e, giriş gerilimi var. Dolayısıyla giriş geriliminin e, D C olarak kabul ederseniz giriş geriliminin üzerine bir daha düşük frekanslı bir salınım görüyorsunuz. İdeal çalışma e, dalga şekli budur flyback'te. Yaparsanız mutlaka kontrol edin. E, kesintili çalışma modu. Önce kaçak resetleniyor. Daha sonra sekonder resetleniyor. Daha sonra da artık L M ile C S arasında bir e, salınım görüyorsunuz.
Temel yapı gördüğünüz gibi çok basit arkadaşlar. Yani e, kendinizi sıkmaya, ön yargı oluşturmanıza gerek yok. Bunları e, lisans öğrencilerinin de yapması lazım. Temel hedefimiz bu. E, sadece size trafoyu şu anda e, anlatmadım. E, trafoyu e, içinde örnek videolar vardı. Daha sonra tekrardan anlatırız kısmet olursa. E, sekonder tarafında zaten bir tane diyot, diyodun nasıl seçileceği, işte kondansatörün nasıl seçileceği ile ilgili çok kaynak var zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başarılar herkese. Selamlar.